Başkanım iyi akşamlar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Buyurun. İyi akşamlar. Buyurun, buyurun, buyurun.
Merhaba.
Var bir kart verin mi? Ben, e, ben başkanım geçtim. Ben
Sayın Valim hoş geldiniz.
Partilerimizin değerli il başkanları ve çok kıymetli öğretmenlerimiz. Burdur Belediye'mizce her yıl geleneksel olarak düzenlenen Emekli Öğretmenler Yemeğinize hepiniz hoş geldiniz. Evet, biz gecemize güzel bir şiirle başlamak istiyoruz. Şiirimizi okumak üzere emekli öğretmenimiz Sayın Ersin Hocam'ı kürsüye arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, başkanlarım, değerli meslek büyüklerim ve kıymetli eşleri, hepinizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Mesleğe başladığımdan beri her okuduğumda duygulandığım ve severek okuduğum bir şiiri ben son bir kez Bahçeşehir Koleji'nde okumuştum ama Ali Başkanımın davetini kıramadım. Şu an Bahçeşehir'de yemeği var. Buradan oraya gideceğim. Siz meslektaşlarımla ve kıymetli protokolle birlikte olmaktan kendimi alıkoyamadım. Dünyanın bütün çiçekleri, dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya.
Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Ve sonra, ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum.
Değerli misafirler, çok değerli öğretmen arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu geleneksel vefa yemeğinde bulunmak gerçekten bizim için büyük mutluluk, özellikle emekli öğretmenler için. Belediyemiz bunu her yıl yapıyor. Bu yıl yine bizleri burada buluşturan çok değerli belediye başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu yıl aramızda bulunmayanlar var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere sağlıklı, mutlu, uzun ömürler diliyor. Saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Değerli öğretmenimiz Sayın Sebahattin Akkaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün yine ev sahibi olarak burada bulunan değerli belediye başkanımız Sayın Ali Orkun Ercengiz'e açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Sayın Valim, çok değerli belediye başkanlarım, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, değerli yöneticileri, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli öğretmenlerim ve değerli eşleri, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri. Ben de sizi en içten duygularla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce iki bin dört iki bin on dört yılları arasında belediye başkanlığımızı yapmış çok kıymetli öğretmenimiz, aynı zamanda benim de öğretmenimdir. Başkanımızın ifade ettiği gibi geleneksel vefa yemeğinde yine bir aradayız, şükürler olsun. Geçen yıl maalesef salgın nedeniyle yapamamıştık. Hatta tam da bugünlerde Antalya Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde korona tanısıyla maalesef ben de hasta olarak yatıyordum. İnşallah dedim güzel günler görürüz, yeniden ayağa kalktığımızda yine bir araya geliriz. Bu pandemi belasından kurtulup yine Burdur halkıyla güzel etkinlikler yaparız diye dua etmiştim. Bugün sizleri burada görmekten son derece mutluyum, onurluyum. Bunu da ifade etmek isterim. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Millet Mekteplerinin açılması ve baş öğretmenlik unvanının Gazi Paşa'ya verilmesiyle birlikte topyekün bir okuma yazma seferberliği başlatıldı. Ve bu seferberlik her bir öğretmenin bir mum gibi kendi beldesine, yöresine giderek aydınlattığı önemli bir sürece dönüştü. Köy enstitülerinden eğitim okullarına, öğretmen okullarına, ardından eğitim enstitülerinden eğitim fakültelerine dönüşen bir süreci yaşadık. Ve bugün ülkemizin aydınlık geleceğinin güvencesi olan öğretmenlerimiz sayesinde, ki sizlerin sayesinde bizler meslek sahibi olduk. Bu görevleri Cumhuriyet'in bir fazileti olarak yapıyoruz. Çok değerli öğretmenlerim, Sayın Valim. Açıkçası ben annemle babamla köye ilk gittiğimde herkesi öğretmen zannediyordum. Çünkü etrafımızdaki herkes öğretmendi ve hatta o kadar içselleştirmiştim ki bu durumu. Annemin hasta olduğu bir gün annem okul müdürümüze haber vermem için beni gönderdiğinde henüz dört beş yaşındayken okula ders vermeye gittiğimi zannettim ve okulda, okula giderken her önüme gelene annemin yerine öğretmenlik yapmaya gittiğimi söylemiştim. Ve ben bir öğretmen çocuğu olarak hem meslek hayatıma başlarken hem de bu görevi, bu göreve talip olurken kıymetli anneme bir söz verdim. Bir öğretmen çocuğunun gerek
Değerli Belediye Başkanımız Sayın Ali Orkun Ercengiz'e konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere bugün aramızda bulunan Sayın Burdur Valimiz Ali Arslantaş'ı kürsüye arz ediyorum efendim.
Başkanlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ilimizin en kıdemli öğretmenleri ve onların çok kıymetli eşleri, ben de bugün vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan, aynı sofrayı, aynı ortamı, aynı havayı paylaşmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Efendim, sizler emekli olduktan sonra durum ne? Birazcık rakamlara baktım çünkü ben inanıyorum sayamazsanız yönetemezsiniz. Öğretmen olmak üzere sınava giriyor çocuklarımız üniversiteyi bitirdikten sonra. Sınavlardaki neticelere baktım. Öğretmen olmak isteyen çocuklarımızın elli soru üzerinden konuşuyorum tamamını. Türkçenin sadece otuz iki tanesini ortalama yapabildiklerini gördüm. Kendi konuştuğu, yazdığı, hayatını devam ettirdiği dilin sadece otuz iki tanesini yapıyor. İngilizce öğretmeni olmak isteyenler yirmi yedi tanesini yapıyor. Fizik on beş, kimya on altı, biyoloji on yedi, matematik maalesef dokuz. Hal ve gidiş çok iyi görünmüyor.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum.